Arkadaşlar merhaba. Daha önce biz bu zeytin ağacını budamıştık. Ve şimdi yavaş yavaş bu zeytin ağacı meyveleri tutmaya başlamış. Meyvelerine bakacağız. Yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Özellikle alttan yukarı doğru güzel meyveler var arkadaşlar. Yani güzel budadıktan sonra, bakım yaptıktan sonra arkadaşlar meyve alıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Daha meyveler küçük olduğu için tam da kendini göstermiyor. Yeşil çalıların arasında etrafını dolanıyorum arkadaşlar. Bu taraftan bir güneş açısı var. O yüzden şey olabilir ama şeyler gözüküyor arkadaşlar. Hemen şurada diğer ağaca geçiyorum arkadaşlar. Bakın burada da aynı şekilde meyveleri görebilirsiniz. Yakından çekiyorum o yüzden. Etrafını dolanalım. Arkadaşlar bunu budarken bakın şu aralarda meyveler var. Göstermek istiyorum. Bunu budarken arasını açmıştık arkadaşlar. Bakın her dalda maşallah güzel zeytinler var. Bu taraf dalda biraz zayıf kalmış arkadaşlar. Ama işte şu dalı çıkartabilirmişiz. O zaman şey yaptıysak, nasıl yaptıysak o dalı orada unuttuk mu? O zaman öyle mi gerekiyordu bilemedim. Şimdi arkadaşlar üzümlerimize bakıyoruz. Üzümlerimizi de budamıştık. Bakın arkadaşlar güzel salkımlar tutmuş. Salkımları görüyorsunuz. Alttan bakınca salkımları göstermek istiyorum. Her açıdan arkadaşlar. Şuna bakalım arkadaşlar, bunda var mı? Bunda da bir tane var arkadaşlar, fazla yok. Diğer şeylere bakıyorum arkadaşlar, üzümlere. Evet arkadaşlar var bunda da. Salkımlar hep şeylerin altında arkadaşlar bakın. O yüzden alttan bakmak gerekiyor. Görebilmek için. Evet arkadaşlar. Yine burada salkımları göstermek istiyorum. Üzümlerimiz de güzel maşallah arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar şurada bir erik budadık. Eriği göstermek istiyorum. Bu eriğimiz. Bu erik bu sene vermedi arkadaşlar artık nedendir anlayamadık. Biz de anlayamadık. Önceki sene güzel erik vardı bunda. Ama bu sene yok.
Yine arkadaşlar üzümlerimize bakalım. Bakalım arkadaşlar. Bakın yine bunda gösteriyorum şöyle. Salkımlar var. Salkımlar kendini gösteriyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar aynı şekilde. Şuna geliyorum. Bunda da arkadaşlar üzüm salkımlarımız aşağıdan yukarı göstermek gerekiyor arkadaşlar. Var. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.